Hatay Büyükşehir Belediyesi toplu ulaşımda il genelinde yaşanan sorunları çözerek toplu ulaşım hizmetlerini daha modern ve güvenli ve konforlu hale getiriyor.
Köyümüzde ulaşım sıkıntısı gerçekten çok büyüktü. Özellikle de depremden sonra herkes araba olmadığından dolayı özellikle de Yayladağı'na bağlı olduğumuz için merkez ilçeye gitmekte vatandaşlarımız büyük bir sıkıntı yaşıyordu. Ulaştırma Daire Başkanımıza, Sayın Belediye Başkanımız Mehmet Öntürk'e ben köylüm ve şahsım adına çok teşekkür ediyorum.
Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Öntürk, Ulaşım Daire Başkanlığı'na köyümüzün adına teşekkür ederiz.
Mahallemizin böyle bir şeye ihtiyacı vardı. Özellikle salı ve cuma günleri Yayladağı'nda pazar olduğundan dolayı gidemiyordu. Şu anda rahatlıkla gidip geliyor. Kulaç Mahallesi adına Büyükşehir Belediye Başkanımız Mehmet Öntürk'e çok teşekkür ediyoruz.
Mahallemizde son zamanlarda halk otobüslerinin başlaması sakinlerimizi baya bir rahatlığa kavuşturdu. Özellikle 65 yaş üstü insanların bu hizmetten faydalanması çok büyük değer arz etti. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza Mehmet Öntürk Bey'e, Ulaşım Daire Başkanı'na ve tüm çalışanlarına mahallem adına teşekkür ederim.
İlçe merkezinden köylerimize halk otobüsleri düzenlenmektedir. Vatandaşlarımız azami bir şekilde bu hizmetten faydalanmaktadırlar. Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımızın diğer hizmetleri takdire şayandır. Bundan dolayı ben kendisine, Yayladağı Belediye Başkanım Mehmet Yalçın Bey'e, Ulaşım Dairesi Başkanlığımıza, tüm ekiplere, emeği geçen herkese mahallem ve kendim adına, şahsım adına şükranlarımı sunuyorum, teşekkürlerimi sunuyorum. Durmak yok, yola devam diyorum. Hizmetlerin devamını bekliyoruz. Allah'a emanet olsun.